Atla. Atla, mama vereyim. Atla hadi atla. Dur mama vereyim ben sana, dur. Gel. Gel aslanım gel. Gel. Afiyet olsun. Dur bakayım diğer fıstık. Dur sana da vereceğim. Sen de bekle orada. Dur sana da şimdi vereceğim. Sen yemeğe devam edeceksin. Hadi gel. Korkma korkma. Hadi ye. Ye. Aslanım benim, sen de ye. Sana atla desem sana atlayamıyorsun. Sen daha o kadar gelişmemişsin. Kendini geliştirmemişsin. Ama Zeytin gelişmiş. Atla diyorum atlıyor. Zıpla diyorum zıplıyor. Sen atlamıyorsun. Afiyet olsun. Sana da afiyet olsun Zeytin. Fıstık nerede? Zeytin. Fıstık nerede? Hı? Zeytin. Fıstıkla takılmıyor mu artık? Zeytin. Zeytin gelmiyor. Sokaklarda dolaşıyor. Şimdi de çok acıkmış. Durum vaziyet onu gözük gösteriyor diyecektim. Çünkü normalde konuşur, dertleşiriz. Sorularıma cevap verir. Evet veya hayır diye cevap verir. Ama şu an cevap vermiyor. Gördüğünüz gibi çok aç. Eve gelmeyince sonuç böyle oluyor. Değil mi Zeytin? Beni dinliyor musun Zeytin? Niye gelmiyorsun eve? He? Eve niye gelmiyor? Dur bakalım dışarıdaki yeni sevgilisi ne durumda? Yemeğe devam ediyor mu? Evet, yiyor. Yiyin bakayım, aferin. Can boğazdan gelir, yiyin. En azından kötü insanlar gibi nankör değilsiniz. Nerede beni gördüğü zaman sevgisini gösteriyor. Ayaklarıma sürtünüyor. Kötü insana ne ikramda bulunursan bulun, kötü yine kötüdür. Ne bir teşekkür eder, ne bir ziyade olsun der.